Amerikan Başkanı Joe Biden Rusya'da Wagner grubunun isyanı ile ilgili ilk kez konuştu. Yaşananlarla hiçbir alakamız yoktu diyor. Washington nasıl bakıyor Moskova Wagner krizine? Ciner Medya Grubu ABD temsilcisi Ali Çınar karşımızda. Günaydın Washington'a Ali Çınar. Dinliyoruz. Nasıl bakıyor Washington Rusya'da olup bitene? Bitti mi daha bilmiyorum da olup bitene diyelim hadi.
Afşin, Beyaz Saray'dan iyi yayınlar diyorum. Biden yönetiminden Wagner isyanı ile ilgili ardı ardına açıklamalar da gelmeye devam ediyor. Senin de belirttiğin gibi Başkan Biden, Wagner isyanı ile ilgili ABD'nin hiçbir ilgisi, alakası olmadığını belirtti ve Rus Devlet Başkanı Putin'in kendi içindeki sorunu olduğunu, yani bir çatlaktan da bahsettiğini belirtebiliriz. Tabii ağırlıklı olarak Biden yönetimi bu konu üzerinde gelişmeleri takip edeceğini, müttefiklerle beraber koordine halinde olacağını dile getirmekle beraber Ukrayna'ya da desteğin devam edeceğini belirtti. Ama Başkan Biden çok net Rusya'ya karşı mesajlarını da sert şekilde vermeye devam ettiklerini belirtti. Çünkü istihbarat bilgilerine göre zaten Wagner isyanını Amerikan istihbaratının daha önceden öğrendiği de ve geçen çarşamba günü Başkan Biden'a sunulduğu da belirtilmişti. Yani genel itibariyle Biden yönetimi yakinen Afşin takip ediyor Moskova'da olup biteni, ama aynı zamanda da bir mesafesinin olduğunu, Ukrayna-Rusya savaşında şu anda devam ettiğini savaşın ve Wagner isyanıyla hiçbir alakasının olmadığını, yani savaşın devam ettiğiyle ilgili de açıklamalar geliyor. Tabii bunun dışında Dışişleri Bakanlığı sözcüsü Miller'dan ve Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi'den John Kirby'den de benzer açıklamalar geldi. Rusya'daki liderin kim olduğuna Rus halkı karar verir dedi John Kirby. Bununla beraber de Dışişleri Bakan Sözcüsü Matt Miller da 1917'deki hayalet terimini kullandı açıkçası. 1917'de Rusya'da bir darbe gündemdeydi hatırlanacağı üzere ve Putin kendisine baksın açıklamasında bulundu. Bugün de yoğun basın toplantıları olacak. Beyaz Saray'da, Pentagon'da, Dışişleri Bakanlığı'nda biz de Habertürk olarak yakından takip edeceğiz.
Teşekkür ederiz. Washington'dan Ali Çınar aktardı. Rusya'da olanlarla ilgimiz yok diyor Biden.